Evet sevgili arkadaşlar, Zengin Borsacı Bülent Yiğitoğlu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Horoz Lojistik Halka Arz Yazıklar Olsun Size adlı videomu yayınlıyorum. Arkadaşlar, Horoz Lojistik biliyorsunuz halka arz ediliyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kuruluyor Horoz Lojistik. Yurt içi taşımacılık, dağıtım, depoculuk faaliyeti ve küçük çapta da mobilyacılık ve e-ticaret depoculuğu yapıyor bu Horoz Lojistik. Şirketin hasılatının yüzde seksen beşini yurt içinden, yurt içinden sağlıyor arkadaşlar. Yani işlerini yurt içinde yapıyor. Şirketin varlıklarının yani mallarının yarıdan fazlası kiralık bina ve taşıtlardan oluşuyor arkadaşlar. Bu da çok kötü bir durum. Yani mal varlığı kendinin değil. Hep kiralamış. Şirketin bir yıl içerisinde ödemesi gereken borç bir nokta yedi milyar T L. Şirket bir yılda nakde dönüşecek varlığı da bir nokta üç milyar T L. Bu da kötü bir şey. Şirket borcunu ödeyemeyebilir. Yani bir nokta yedi milyar T L ödemesi, bir yıl içerisinde ödemesi gereken borç var. Ama nakde dönüşebilecek kasasında ya da, e, mal varlığı bir nokta üç milyar T L. Şirket uzun vadede bir milyar T L'de borcu var arkadaşlar. Kısaca şirket varlıklarının yüzde yetmiş yedisi borçlardan, yüzde yirmi üçü de öz kaynaklarından, e, oluşuyor. Maalesef bu şirket boğazına kadar borca düşmüş. Şirket iki bin yirmi bir yılında üç nokta dört milyar T L hasılat, iki bin yirmi ikide dört milyar T L hasılat, iki bin yirmi üçte de beş nokta dört milyar T L hasılat yapmış. Ama şirketin kar marjı enteresan sekiz nokta sekiz. Çok ama çok düşük bir şirket. Kar marjı ne demek arkadaşlar? Brüt kar marjı. En temel giderler, ee, düştükten sonra kalan karşılık demek. Yani burada şirketin neredeyse temel giderlerini, e, yaşamsal giderlerini karşılamış, diğer giderlerini neredeyse karşılamıyor demek yani. Öyle diyeyim ben size. Burada şirketin zannediyorsunuz ki iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi üçte hasılatını arttırmış. Arttırmasına rağmen ondan önceki yıllarda hep zarar arkadaşlar. Hep zarar. Bunları söylememişler. Maalesef. Şimdi arkadaşlar Yazıklar olsun diyorum. Niye yazıklar olsun diyorum? Ya bir şirketin halka arz olabilmesi için S P K ile sözleşme imzalaması zorunlu arkadaşlar. Yani bir inceleme, bir denetlemeden geçmesi gerekiyor. Geçti mi, geçmedi mi artık siz bilirsiniz. Demek ki geçmiş ki halka arz etmişler. Bu şirkete nasıl izin veriyorsunuz? S P K'ya sesleniyorum. Yazık günah değil mi ya? Bu şirkete, batık bir şirkete nasıl izin veriyorsunuz? Bu milletin paraları yine batacak ya. Yazık günah değil mi? Şimdi bu gariban, fakir fukara, memur, emekli, işçi bu Horoz Lojistik'in ee, halka arzına girecek. Ondan sonra hisse bir defa yukarı çıkıyor, ondan sonra takır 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 aşağı düşecek. Yazık değil mi bu milletin paralarına ya? Ya bu milleti niye bu kadar düşman görüyorsunuz ya? Ya millet bezdi ya. Vallahi bezdi ya. Ya S P K nerede Allah aşkına? S P K'yı atayan kim ya? Hükümet. Yazık günah değil mi ya? Hiç mi acımıyorsunuz bu vatandaşa ya? Hiç bak o kadar borsada bir sürü şirketten vurgun vuruluyor. S P K'dan tık yok. Acaba niye? İnsan düşünmüyor değil. Yani arkadaşlar bakın kendinize dikkat edin. Çok kaliteli şirketler olmadığı sürece ben zaten kaliteli şirketleri diyorum ki bu şirketler kaliteli. Size araştırıyorum. Her yönden araştırıyorum, soruşturuyorum ve size bunun videosunu yapıyorum zaten. Yani ben Onur Yüksek Teknoloji'nin şeyini de yaptım. Altınay'ın e, videosunu da yaptım. Bak kaliteli şirket nasıl belli oluyor? Bak sekiz tavandan dokuz tavandan beri Altınay yukarı çıkıyor. Arkadaşlar dikkatli olun. Burası kurtlar yuvası. Kendinize mukayyet olun. İyi araştırın, iyi soruşturun. Ona göre hisselerinizi alın. Bakın ben şunu demiyorum size. Horoz Lojistik'i almayın, arzına katılmayın demiyorum. Böyle böyle bilgiler var. Bunlar araştırmış bilgiler. Bilgileri beyninizde yorgulayın, yordamlayın. Karar verin. En son karar siz verin. Ben size alın veyahut da satın demiyorum arkadaşlar. Ama benim amacım bu. Ben küçük yatırımcıyı kandırılmasına, küçük yatırımcının kandırılmasına müsaade etmeyeceğim arkadaşlar. Ve bunlara müsaade edenlerin de Allah hesabını fitil fitil getirecek. Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum yani. Ne istiyorsunuz bu gariban milletten? Neyse. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Ben bu videoyu çok dikkatli olun diye çektim. Lütfen kendinize, çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkına sahip çıkın. Her şirkete atlamayın arkadaşlar. Batmış şirket. Bunu sen alsan ne olacak, almasan ne olacak? Var yarın bir gün bu halkada arz olmasa vallahi iflasını açıklayacak. Emin olun yani bundan. Dikkatli olun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.